Herkese merhabalar. Bugün de bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün baklava mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Bugün Türk mutfağının en güzel lezzetlerinden baklava mukbang yapıyoruz. Tatlı mukbang. Ee, yanında soda içiyorum. Tatlının yanında ayran da güzel gider. Ee, çay da tabii ki ama ben soda tercih ettim. Arkadaşlar bunların hepsini yemeyeceğim. Bunların hepsini yersem ben de komalık olurum. Evet, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şöyle baklavadan alayım. Baklava benim en en sevdiğim tatlı. Bayılıyorum. Aslında bu çatalla değil de şöyle alacaksınız. Tamam mı? Alt tabakası fıstıklı tarafı çevireceksin. Ağzına lap atacaksın. Onun lezzeti orada. Şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün tatlı yiyelim. Tatlı konuşalım. Her şey çok güzel olur umarım. Ülkemizdeki bu kötü virüs gider. Ee, şöyle bilgiler aldım. O bilgileri de size aktaracağım. Yemeğe de başlayalım bir yandan. Her ne kadar vaka da yükselse e, iyileşmeler yükseldi. E, şöyle söyleyeyim. İyileşmeler düzeldi, yükseldi. Ondan sonra e, azalmaya başladı. Allah tüm sağlık çalışanlarımızın yardımcısı olsun. Doktorlarımızın, hemşirelerimizin, laborantlarımızın, tüm sağlık çalışanlarına. Gerçekten çok lezzetli. Bir de arkadaşlar bu kuru baklava. Kuru baklava da çok lezzetli. E, diğer baklavaya göre daha e, hafif. Dışarıdan bir şeyleri yemiyoruz ama tatlıya artık dayanamadık. Yarın pizza mukbang gelecek. yüzde yüz gelecek. Hatta yarın yarın konuk var. Yarın konuğumla birlikte çekim olacak. Sürpriz. Yarın çok eğlenceli bir mukbang geliyor. Bu arada iyi yorumlarınız için, tüm güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E ne diyoruz? Hem eğlenelim hem yiyelim.
Bu arada göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bizler burada yiyoruz. İzlemeyi seviyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Göz hakkınızı helal edin. Selamlar var yine. Ee, Roj, Rojdacığım. Çok selamlarımı yolluyorum canım. Çok teşekkür ederim desteğin için. Seviliyorsun. Buradan tüm izleyenlerime, beni tüm sevenlerime, tüm destek verenlere, herkese selam yolluyorum. Ya sizleri gerçekten çok seviyorum. Her bir noktanız bile, her bir harfiniz benim için değerli. Hmm. Ağzımdaki bitsin. Instagram fenomeni demiştik. Koronadan şüpheleniliyordu. Testi çıkmış. Çok şükür negatif. Dediğim gibi ona da demiştim. Bu grip semptomları, grip geçiriyormuş. Buradan da ona çok geçmiş olsun dileklerimi yolluyorum. Allah tüm herkese şifa versin, tüm hastalara. Mübarek aydayız. Ben bir de fıstık sarmasına bayılıyorum, sarmaya. Geçen bir arkadaş yazdı. Eda ne yapıyorsun falan diye. İyiyim dedim, sen ne yapıyorsun? İyidir dedi. O da sağlıkçı. Çalışıyor musun dedim. Durumlar nasıl? Durumlar hemen hemen iyiye, iyiye gidiyor dedi. Onu da e, koronavirüs merkezine almışlar. Dikkat et dedim. Önlem falan alınıyordur zaten. İşte sen sakın falan girme işe. Çünkü benim bağışıklık sistemim baskılandığı için. Yok dedim, girer miyim? Ondan sonra tabii ki gönlüm hep istiyor. Ben de gideyim, yardımcı olayım, arkadaşlarımın yanında olayım ama maalesef sağlığım el vermiyor. Ben de burada sizinle birlikte oluyorum.
Özel noodle istenmişti. Ee, çekeceğim onu da. O da bu hafta gelir. Biraz bir yoğunluğum vardı. Yoğunluktan dolayı hani her gün video atmaya çalışıyorum. Evden yapmaya çalışıyorum. O yüzden ayarlamaya çalışıyorum. Yani siz tabii ki yazın hani ne istiyorsunuz, ne yiyeyim. Ben onları hani hemen o gün olmasa bile mutlaka atıyorum. Zaten bilenler bilir. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şeker bağışıklık sistemini biraz da olsa e, indirgiyor. Çok fazla şeker yemeyin, kullanmayın. Canınız istiyor. Yiyin ama az, aşırısını değil. Şimdi ben bunun yarısını yersem pert. Herkes pert olur. Ne yapıyoruz? iki üç dilim. Yanına hafifletici bir içecek. Hiçbir şey olmaz. Her şey kararında. Zaten çok kilo aldık. Evdeyiz. Ben ayrıyetten bir de mukbang çekiyorum. Dengelemeye çalışıyorum. Ama bu ara dengeleyemedim. Bakalım başladık yine diyete. Yarın sürpriz bir konuk var. Yanında yemek yemese bile arkada sohbet edecek. Güzel bir mukbang geliyor yarın. Aslında bu, ben bunu İngilizce olarak söylüyorum mukbang'i. Mukbang deniliyor da. Ben öyle alıştım artık, ne yapayım. Ee, A S M R çekmemi isteyenler var arkadaşlar. A S M R bilmiyorum, ben hiç çekmedim. Çeker miyim bilmiyorum. Söz de veremiyorum ama belki çekerim. Dediğim gibi benim kanalım daha çok mukbang. E, vloglar da gelecek. Şu şeyler düzelsin. Ülkemizde her şey düzelsin. Normale dönsün. Zaten bahar da geliyor, yaz da geliyor. Bahar geldi zaten. Çok şükür güneş de açtı. O zaman güzel her şeyi yapacağım. Vloglar gelecek, dışarıda yemek yiyeceğim. Onları çekecek. Yani sürprizlerim var.
Tatlılardan ne var arkadaşlar? Şöbiyet var. Sarma var. Kuru baklava, normal fıstıklı baklava, e, kadayıf, şöbiyet işte. Türk mutfağının en sevilen tatlıları. Yunanlılar diyor ya, baklava bizim, o bizim. Neyi sizin Allah aşkına ya? Neyi sizin? Bizim bu. Mis gibi Antep'in tatlısı. Tatlıya gidip Antep'ten yiyeceksin. Aslında Antep'e gideceğim. İlk önce güzel bir kebap. Ondan sonra tatlılar, baklavalar, katmerler falan. Yani gerçekten boğa burcu olanlar ben de dahil. İşimiz çok zor. Yemeği gördük mü dayanamıyoruz. Yesem mi diye düşünüyorum. Ağır geldi ama bir tane sarmadan yiyebilirim. Ya da kadayıf yiyelim ya. Farklı olsun. Kadayıf yiyeyim. Kadayıfı ben çok sevmiyorum. Seviyorum da çok değil yani. Bir baklava kadar değil. Sütlü tatlılar da severim ama çok değil. Ben bayramda falan da böyle tatlılar yapmaya çalışıyorum. Hazır da alıyoruz da kendimle, kendimiz de yapıyoruz. Olduğu kadar. Üçüncüsü ağır geldi. Ben trileçeyi de çok severim. Ee, bir de güllacı. Zaten mübarek Ramazan ayımız da geliyor. Artık Ramazan'da güllaç çekeriz. Evde yapmıştım birkaç kere ama şeydeki gibi olmadı yani. E tabi yiyeceksen ustasından yiyeceksin, o ayrı. Benden bu kadar.
Bugün meyveli soda yok. Zaten tatlı yiyorum. Bu tatlılar gibi gününüzde tatlı geçsin. Haftalarınız, yıllarınız hep tatlı ve mutlu geçsin. E ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün tatlı mukbang, baklava mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.